Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Start. Bu kadar can alacağım. Of, boş ver ya. İki can. Cidden bak bizim oğlana bak. Nasıl dans ediyor. Tırış. Abi yok, zıplanmıyor, şaka olsun ya. Arkadaşlar yok, zıplanmıyor, şaka gibi. Sana aga. Şu alta basacağım ben ya. Nasıl basacağım aga? Vallahi çıldırtacak ya bu oyun beni. Bizim ona bak. Allah yeter ya. Korkuyorum artık. Allah belasını versin. Zıplamıyor, yok zıplamıyor. Zıplamıyor. Abi zıplamıyor, zıplamada bir hata mı var bunun, bu oyunun? Çünkü oğlum zıplamıyor bak. Arkadaşlar cidden benim elimde olan bir şey değil yani. Zıplamıyor yani ama alıştığım gibi bir şey oldu artık yani butona. Bak buton basmıyor, görüyor musun? Basmaya görüyor çalışıyor. Hatta ekranda da görüyordur. Baksana abi, basmaya çalışıyorum olmuyor. Bak oldu şu bu sefer bak. Bu sefer oluyor ama. Bu sefer baksana. Baksana abi, baksana baksana. Neresine basacağım şunu?
Allah. Arkadaşlar cidden basmıyor yani. Bana şimdi yorumda bir şey yazmayın yani. Vallahi basmıyor. Basmıyor bak. Basmaya falan çalışıyorum. Basmıyor. Basmıyor. Benim elimde olan bir şey değil yani bu. Yok. Basılmıyor. Bu oyunda bir hata etmişler. Bu oyunda bir hata etmişler yani. Bu oyunda hata ettiler. Abi çok sinirlerim bozdu şu an bu oyunda. Allah belanı versin, çok sinirlerim bozdu. Zıplamıyor 2 saat çabuk çıldıracağım. Çıldırtma beni. Çıldırtma beni hadi. Çıldıracağım ya. Allah. Dibine kadar geleyim. Abi oyunu değiştirmişler ama. Hani buraya basıyorum bak ama basmıyor. Hocam şimdi o çocuğu ya. O çocuğu kodumun. Oğlum bassana. Al. Eğiliyor eğiliyor baba. Yok bizim oğluna bak. Amına. Yani ben bundan bir zevk almıyorum, Allah belanı versin. Benim oyun olunmaz zaten. Bu video 130 like gelirse bunun ikinci versiyonunu oynayacağım. Enes Batur'un oynadığı oyunu. Çıldıracağım, Allah belanı versin, çıldıracağım. Çıldırtma beni. On hakkımı bence. Oğlum niye olmuyor? Çıldıracağım. Oo şaka. Şaka bu. Bu şaka olsun. Oha. Abi. Korkuyorum artık ya. Tamam alıştım biraz ya. Alıştım tamam. Böyle artık yapacağım. Böyle. Bak ben zıplayamadım. Bende hata var. Özür dilerim. Bende hata var. Yine bende hata var abi.
Bu Enes Batur'un oynadı bu oyun oğlum. Enes Batur oynuyordu bu oyunu. Yok. Abi. Yok. Yok abi. Yok. İmkanı yok, olmaz. Nasıl oluyor bak. Nasıl yapacağım tızımı. Zıplamaya çalışacağım. Şuraya basacağım. Şöyle basacağım. Abi ya hadi. Yok, olmuyor abi. Psikolojim bozuldu ya. Ya. Nasıl yapacağım? Yok. Ya. O videoyu izleyemiyorum ki. Zaten ilk hakkım var lütfen. Arkadaşlar ben bu şu zıplamayı bir çözsem. Arkadaşlar çok zor ya. Bak zıplayamıyorum, görüyorsun. Ana.
Ama ben hiç çözemiyorum. Tamam, iki kere. Ya. Yok abi, daha ben oynamıyorum. Daha ben oynamıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye. Bu ne lan? Yok. Ben kapatmamışım. Arkadaşlar bay bay.